Herkese merhaba ve Sims dört Get Together oynayalım bölüm altıya hoş geldiniz. Em, şu anda herhalde soruyorsunuz yine bu da ne Brinka, aman tanrım, ama ben bunu söylediğim anda yeni ev yaptığımı zaten herhalde yüzde doksan dokuzunuz anlamıştır. E, o yüzden <laughs> uzatmak istemiyorum ve karşınıza yeni ev. <laughs> Yeni ev dediğim e, ailenin ismini veremeyeceğim çünkü herkesin soyadı farklı. Zara Joxer, Terani Roots, Ares Grimes ve Brinda Grimes. Neyse, yeni ev yaptım çünkü önceki evimiz çok iyi değildi. Ee, ve kötü de değildi ama hani gerçek bir eve ihtiyacımız vardı. O yüzden böyle bir ev yapayım dedim. Ee, ve bakalım nasıl bir ev yapmışım. Hadi bakalım. <laughs> Ben de bilmiyorum, sürpriz olacak. İlk olarak içeriye girmek istiyorum aşağı kattan. Ee, açıyorum direkt. Böyle bir girişimiz var. Bayağı güzel bir girişimiz var ve otantik bir giriş. Ve Get Together'la böyle bir oyun porsuğu gelmiş. Bu ne zaman gelmiş bilmiyorum bile ama koymak zorundaydım ve koydum. Ve umarım çok kullanırız. Bakacağız nasıl bir şey olduğunu. Henüz kullanmadım. Ee, bekleyeceğiz. Güzel bir ışığımız var burada Spa Day'den gelen. Ee, sol tarafta böyle bir yemek odamız var. Oda değil de böyle hani yemek bölümü desek daha mantıklı olur. Burada yemek yiyip popolarımızı patlatacağız. Sonra tabii ki de Zara ve Ares'in özel dans bölümü. Ares burada D J'liğini yapar ve Zara da dans eder. Ee, burada büyük ihtimalle parti de verebiliriz. Which is really cool. Ee, burayı bayağı severek yaptım. Sonra koridorda geçersek böyle bir küçük banyomuz var burada. Bu banyo çok eh, sıkıcı bir banyo ama bir banyo yine de. Çünkü gerekiyordu bir banyo. Sonra böyle bir küçük oturma bölümümüz var. Çünkü e, küçük yaptım. Niye diye sorarsanız şey, çok fazla kullanmıyoruz oturma e, odasını. O yüzden böyle biraz daha küçük ve basit bırakayım istedim. E, Get Together'dan gelen koltukları kullandım ve bence gayet güzel oldu. Işıklandırmalara bayağı uğraştım. Sonra böyle bir küçük koridorumuz var burada. Burada bir müzik setimiz var. Ee, ve mutfağımız da böyle. Mutfağımız da gayet güzel. Ee, yeni pencereleri kullandım. Bu e, şeyi kullanmak çok istedim.
Wadida Ganchu?
Ee, yılbaşı paketinden geldi.
Uh, Aflin.
Ee, örümcek. Çok tatlı göründü. O yüzden onu koymak istedim. Şu anda yemek yiyorlar. Brinda ile Zara. Ve alt katımız böyle. Bence gayet güzel oldu alt kat. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sonra üst kata çıkarsak üst katta böyle bir koridorumuz var ilk önce. Bu koridor bayağı popolu bir koridor. Böyle hiçbir şey yok yani, boş bir koridor. Sonra e, burası büyük ihtimalle Brinda'nın odası olacak. Brinda'nın odası burası. Çünkü biliyorsunuz kitap okuyor ve kahve içiyor. Çok sıkıcı inek Brinda. Sonra Ares'in odası. Ares'in odası daha karanlık, siyah ve popolu. E, ama yine de biraz basit yapayım dedim. Çok uğraşmadım. Sonra e, belki de şu ana kadar yaptığım en güzel tuvalet olabilir. Bu banyo ne kadar güzel sizce? Hani <laughs> soruyorum. <laughs> O kadar güzel ki soruyorum. Siz söyleyin bana. Bu banyoyu eğer sevdiyseniz videomu beğenin. Gerçekten. Şu Get Together'la gelen duvar kağıdı ve bu yer gerçekten harika. Hani bayağı güzel. <laughs> Çok sevdim bu tuvaleti. Sonra burası da Terani'nin odası oldu. Ee, bir bilgisayar var ve yeşil ortam. Niye? Çünkü saçı da yeşil. Ortam uyum sağlasın diye. Ee, ve Son olarak da Zara'nın odası. Zara'nın odası daha böyle pembiş pembiş oldu. Neden bilmiyorum. Belki Zara'nın kişiliğini yansıtmıyor olabilir ama ona böyle oldu. Ve ayrıca buraya bir şey klozet koydum. Belki ileride birileri burada woohoo yapabilir, değil mi? <laughs> Bu arada woohoo demişken şimdi önceki bölümde çoğu kişi e, hani ben şeyle Ares'i kimle sevgili yapsam diye düşünüyordum ya. Zara mı yoksa Candy adlı kız mı diye mi? E, ve çok büyük yani kırk kişi falan birisinin yorumunu beğenmiş, Candy'yi istemişler. Şimdi benim aklımda şöyle bir fikir var. Ares bence de Candy'yi sevsin ama şöyle bir şey olsun. Zara da Ares'i sevsin ama Ares Zara'yı sevmesin. Anlatabiliyor muyum?
Quarbo Daesh.
Yani Zara'nın ilişkisi tek taraflı olsun, platonik olsun.
Quimbo.
Oha, kızdı şu anda. Yalnız söylediğim şeyler gerçekleşiyor. Çok korkunç değil mi? Neyse. Anyway, sen acıktın galiba. Yo, aç değilsin. Neyse sen bırak bunu, burada bir practice yap.
Busy.
Aa, aynen dans et.
And
Dans et burada. O sırada da Ares aşağıda dans şey yapsın. D J, D J'lik yapsın. Ee, hatta şey bile yapabiliriz ya. Gathering yapabiliriz değil mi? Aa, burada kulüpte değil henüz Ares. O zaman şey mi desek? Kulübe mi çağırsak diyeceğim de. Neyse o zaman sadece şey çağıralım. Candy'yi çağıralım. Merhaba Candy'cim, gelebilir misin bebeğim?
Arsife Probin.
<laughs> Bu arada e, söylemeyi de unutmadan geçmeyeyim. Burada balkonumuz var iki tane. İlk böyle bir balkon, sonra da böyle bir balkon. Burada yoga yapabileceğimiz küçük bir mat ya da halı ya da neyse artık. Ve bir jacuzzi'miz var. Sol tarafta ise küçük bir dans pisti ve e, müzik seti. Çünkü üst katta belki Zara dans çalışmak ister diye koydum. E, onun dışında Ares ne yapıyor? Candy'yi çağırdık şimdi. E, şuraya gelsin bir D J'lik çalışsın. Um, practice please. Oha, sen kimsin? E, temizlikçi bizden doksan bir dolar aldı ama hiçbir şey yapmadı. Okay bruh. Are you cool? Are you cool? Neyse, beni korkutuyor. Ee, onun dışında ne yapabiliriz? Ee, sanırım Terani şey grubundaydı. Ne grubundaydı? Good Timers değil mi? Aynen, Good Timers grubundaydı. Bu grup galiba Terani'ye çok yakışmamıştı. O yüzden ben Terani'yi şeyde Spin Masters'a e, da koymuştum.
Miara. Ah, Sol Sol.
Bakın şu anda te- şeyle konuşuyorlar şu an.
Ah, Vula Shakati.
Şey dediler bir de.
Ah, Floopy.
Terani lezbiyen olsun dedi birisi.
Miglona. Oh, and Bora.
Hatta birisi değil, çok fazla kişi söyledi.
Ah.
Bence de çok güzel bir fikir.
Lamina Galpa Wati.
Şöyle bir şey yapabiliriz.
Lissy Wag.
Terani de Candy'yi sevsin.
Nulip.
Yani Terani Candy'yi sevecek.
Ah, Wabisha.
Candy Ares'i sevecek. Ares de Candy'yi sevecek. Zara da Ares'i sevecek. Sizce bu nasıl? Bence gayet güzel. Hani bundan daha iyi olamazdı. Biliyorum çoğunuz Zara ile Ares'i sevgili olarak görmek istedi ama Zara'nın ilişkisi platonik olacak bebekler.
Oh, oh, süper la, süper la. Burada siz konuşuyor musunuz şurada? Ee, Candy, can you come here? Call over, call over. Gel buraya bebiş.
Fazu, Turup.
Blazor Turp.
Aha.
Turp gibi kadınsın, gel.
Anjin.
Şey yapalım mı? Biraz ona müzik çalalım. O da dans etsin burada. Machine çal. Candy de burada dans etsin. Bu arada Brinda'ya çok az bakıyoruz değil mi? Ben Brinda'ya hiç bakamıyorum. Bence Brinda'nın grubunu buraya getirelim. Ya da sadece kitap okusun burada. Aynen. Aşağı in. Aa, kahve içebiliriz. Şimdi şöyle bir şey var. Get Together'la kahve makinesi geldi. Onu da koymak isterim ben. Ee, heh, burada. Espresso Grindomatic. Bir de Espresso Engine. Bu ikisini koyuyoruz ve nasıl oluyor bilmiyorum ama bir şekilde yapıyoruz. Sanırım ilk olarak kahveyi eziyoruz. Böyle küçük parçalar haline getiriyor. Oha, sakin ol. Okay, okay. For here ne yapabiliyor? Oo, caffè latte, americano macchiato, mocha, cappuccino. Bence cappuccino yapsın. En güzeli cappuccino çünkü. <gasps> Great. Aha, Candy de geldi. O zaman biz yavaştan kaymalara başlayalım Candy'ye. Hey! Bırak şunu. Bırak.
Barig.
<laughs> Candy'yle sevgili olacaksınız, tamam mı? D J teknikleri hakkında konuşun. Ona popolar patlat.
Yes,
Resimlerini paylaş.
Dag dag.
Bu arada şey demişti birisi galiba.
Abasa.
Unutmadan yine söyleyeyim. Ee, birisine başka birisi hakkında sorabiliyoruz.
Maypik Yimbara.
Buradan more choices friendly diyorum ve oha, ask to move in mi?
Uh-huh.
Henüz değil. Henüz değil.
Juanita.
<laughs> Other Sims. Başka insanlar hakkında sorabiliyoruz. Mesela buradan kimi sorabilelim? Hook up with? Başka...
Yurna Varu.
Ne?
Uh-huh.
Oha, başka bir insanla takılmasını sağlayabiliyoruz.
Hebe.
Neyse, ilk önce bir soralım. Mesela Zara hakkında ne düşünüyorsun Candy'cim? Nasıl bir kızdır bu ha?
Boogie Booney Nagalnas Looney Newbeam Shorg.
Seviyor musun bunu ha? Ha? Burada Zara niye sinirli? Sakin ol Zara. Burada Zara'nın niye şeyi yok? Practice falan yapamıyor musun?
Yes.
Um, can he not practice? Burada mı practice yapabiliyor?
Hey, Conqueroo.
Dance. Acaba ayna karşısında mı dans etmesi lazım? Şuraya da ayna koydum iyi ki. A practice dancing. Tamam tamam. İlk önce practice yapması lazımmış. Oh oh.
Look.
<laughs> Candy'ye sorduk Zara hakkında ne düşünüyorsun diye. Zara şey, Candy şey dedi. Zara'yı seviyorum. Fena değil. İşte çok havalı birisi. Bence onun altında neler neler yatıyor. Nefret ediyorum, gebersin bu kız, poposu çok büyük popolu.
Bethate Felka. <laughs> Manu.
Ah.
Mimlek?
Kesin öyle diyor var ya, neyse.
Kiarva Zarde.
Neyse, siz biraz daha konuşun şurada.
Jessene Klonkas Rabana.
Hafiften romantikleşebilirsiniz hani.
Piguna.
Philbar.
Oh, Pempini.
Anlatabildim mi bilmiyorum ama.
Ah. Ibada.
Gossip yap.
Oh, Badish.
Liptal.
Um, en sevdiğin şey hakkında konuşun.
Larkin Flova?
Aa, bunu oynuyor. Oha. Ben kaçırdım, bu nasıl bir şey?
Samba.
Wow, bunu resmini çeksek mi? Ama bu Brinda'nın tak şeyi için çok uygun bir oyun değil ama yine de. <laughs> Artık oynuyor, hani yapabileceğimiz bir şey yok. Bunda bir resmini çekeriz artık, değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi? Aha.
Neyse, bunu da oynadığını görmüş olduk. Bence çok havalı bir şey ama şu anda ne skill'i kazanıyor? Video gaming tabii ya. Bunu nasıl düşünemedim? Bu iyi bir şey arkadaşlar. Video gaming skill'i sadece bilgisayardan kazanmıyoruz. Artık burada da kazanabiliyoruz. Durun durun. Hayır, kaçma. Kaçma Candy. Kaçma. Çok güzel gözüküyorsun bebeğim. Exchange numbers mı? İnanmıyorum. Numaralarımızı verebiliyoruz birbirimize. Ama nereye gidiyor? Candy? Candy. Candy nereye gidiyor? Tuvalete mi gidiyor? Are you going to sıçmak? Ha? Ne yapıyor? What the fuck is she doing? Like, what the hell? Oyun mu oynamaya gidiyor? Abi biz burada popo patlatmaya çalışıyoruz. Like, come on. Embrace. Biraz romantikleşmek istiyorum burada. Ten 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 ten. Güzel gözüküyorsun. Burada başka ne yapabiliyoruz? Mesela other sims. Talk up another sim. Başka insanla konuşturabiliyoruz. Mesela, ah ne tesadüf, Sara'yla bir konuşsun. <laughs> Oo, Brenda focused hissediyor. Focus on me. F, f, focus on me. Burada birisinin telefonu çalıyor. Terani bu saatte uyuyarak ne yapıyor? Hey, welcome to Spin Masters, Terani. İyi ki bir şey dedi ama kaçırdım, neyse. Terani gruba katıldığı için teşekkür ediyor. Bir şey söyleyeceğim. Zara'nın dancing skill'i niye artmıyor? Wow. Biz şimdi Candy'ye sorduk ki Zara'yla tanışmak ister misin mi? Wow. Tabii ki de tanışmak isterim. Şimdi gidip onunla tanışacak mı yoksa? Oh my god. Oh my god. This is like so cool. Ama dans ediyor şu anda. Neyse bir tanışsın da şununla. Brenda ne yapıyor? Brenda hiçbir şey yapmıyor. Acaba bir arkadaşını falan mı çağırsak Brenda'nın? Ya da bugün partiye mi gitsek? I don't know. I don't know, no, no. No, no, no. No, no, no. Sen bunları bırak ya. Şu Candy'yle bir jacuzziye atlasanıza şurada. Get in. Sen de şuna da şey yap. Atla. İçeri gir. Candy kaçma la. Kaçma. Kaçma ha.
Dag dag.
Ask to hang out. Oh my god, gidiyor. Neyse artık. Bu akşam eğer partide buluşabilirsek buluşuruz. Çünkü artık her akşam bir parti oluyor. Sıkılmamışız gibi partilerden. Ne? Level beşte bitiyor mu dancing? Şaka mısın? Aa, inanmıyorum şu anda. Bitmiş. Bu kadar dancing. Şu an çok şaşırdım. Allah Allah. Neyse o zaman sen aşağıda biraz D J çalış. Ares'cim. E Brenda ne yapsın? Vallahi kafam karıştı şu anda. Gel aşağı yemek yap abi. Okay, you're gonna cook. Burada yeni yemek geldi mi hiç? Ben bilmiyorum ama. What? Oha, ocağımız yok. Ben de diyorum ne eksik. Okay, okay. Calm down. Calm down. Nereye koyabiliriz? Hem. Bunu böyle alalım. Bu da buraya gelsin. Gerçi rengi çok iğrenç oldu. Bu burada kalsın. Um, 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 um. Bunu siliyorum. Bunun hiçbir işe gerek yok.
Okay, this is better. Gerçi yine rengi bir garip oldu ama neyse. Okay. Sen bir hamburger keki yap. Ama o da çok şekerli. Mac and cheese yap. Party size. Tarani de uyan. Uyku sistemin boklandı bebeğim.
Oh.
Aa, şimdi Tarani lezbiyen olacak. O yüzden Tarani'ye de birisi bulmamız lazım. Bence bu gideceğimiz akşamki partide herkese birisini bulalım. Değil mi? Şey, Ares'te e, parti D J olsun. Bu arada Ares niye D J'lik yapmıyorsun? Ve kendi hala gitmedi. Kendi hani gidiyordun, bana fake attın lan. Nereye? Nereye? Ben seninle woohoo yapmazsam neyim lan? Ne yap ne yapacaksın? Ne, ne oluyor? Aa, Zara da yatıyor şurada. Gününü sor. Ne bileyim, bir, bir şeyler yapın. View clubs. Ya da tell insider story. Eh. Burada view clubs'ı kapatalım. Bu arada şey diyorum ya, bence burada practice yapmamız daha mantıklı şu anda. Çünkü akşam partide zaten kendiyle görüşeceğiz. O yüzden çok da anlamı olmayacak.
Galba.
Ee, bu arada Zara'ya ne yapsak? Şimdi Zara da Ares'i sevecek ya.
Piguna.
O yüzden biraz
Oh, Pimpini.
let's see. Friendly. Hmm, hmm.
Ah.
Hmm, hmm. Aa, neyse boş verin ya, daha sonra yaparız. Kafam karıştı şu anda.
Aha.
Aha. La la la. Bırak şunu Terene. Terene ne yapsın? Terene de bari dans etsin. Gel şuraya dans mı et? But there is music. Like come on. O zaman yukarı çık, sen de şurada dans et. Ya da Terene yoga mı yapsın? Aynen, Terene biraz da yoga yapsın. Yani yoga yapacak birisi olması gerekiyordu. O da Terene olsun madem. Bir işe yarasın. <laughs> Kendi mal mal takılıyor burada. Bence kendiyle Zara'nın arasını bozalım. Ya da bir beraber dans etsinler. <laughs> Ay, şu an çok mutluyum. Sen de uyan. Herkesin uyku sistemi bozulacak. Like, why are you doing this? Are you trying to kill yourself? You're young. Like, so young. Uuu, birileri çok havalı gözüküyor. Gerçi bu sefer görüntümüz, manzaramız çok mükemmel değil ama yine de. Çok yeşil her şey şu anda. Ne oluyor ya? Alt katta birisi D J patlatıyor. Sakinleş Ares, sakinleş. Aha, level dört olduk. Ares can now play and switch to a new genre of music. Ares rocking the jams. Let's take this thing to the next sound waves. Yeni bir genre yapabiliyormuşuz. Chill out. Deneyelim. Oo, fena değil. Bence artık zaman kaybetmeyelim. Sen şuradan bir yemek al.
Sabudo. Quest.
Mac and cheese'ini ye.
Hadu Skitna.
Um, ve partiyi verelim. Değil mi?
Durbindar.
Partiyi verelim artık. Ee, bırak şunu. Ares'e niye gidemiyorum? Heh, bırak D J'liği. Level dört bence yeteri kadar. İyi. Ooh, start or join a club. Buy a club perk. Club perk almadık biz. Bir club perk alalım mı? Bir dakika, Ares'in kulübü yok. <laughs> O zaman kulübe katılalım hemen yemekten sonra. <laughs> Ben ne kadar salağım. Okay, apply for invite.
Aa, aa ne güzel. İstersek gruptaki kişilere sorabiliyoruz zaten buradan.
Don't say Bruma.
Mesela Zara'ya sorabileceğiz. Merhaba Zara, ben kulübüne katılabilir miyim acaba?
Wograchop?
Apply to Spin Masters.
Warba.
İnşallah izin verir. Burada Zara da buraya gelsin. Um, Dominic buluşalım mı diyor. Hayır, çünkü biz buluşacağız bebeğim. Partiyi ben veriyorum. Okay. Okay. Burada ne yapıyorsun? Abi hayır. Hey. Ne? Niye böyle etrafta popolu... Orayı... Ah. Boş ver. Sadece boş ver. Tek isteğim buraya gelip beraber burada oturup kulübe başvurmandı ama sen bunu yapacak kadar salaktın. Please, like, please. Do this for me. Duty, duty. Hadi artık sor. Aa, şurada duruyor kız. Bir Spin Masters'a katılmak istiyorum lo.
Fibola.
Tarani ne yapıyor? O kendinden geçmiş artık Tarani. <laughs> Sor. Sor. Niye sormuyorsun? Yoksa katıldık mı? Yo, katılmadık abi. Okay, just apply for Spin Masters. Please, like, you can do this. You can do this.
Babosabe?
Uh, Fanuza.
Eh, Gaba.
Canım katılmak istiyordum da ben senin şu kulübüne. Ah, ah, ah. Ares beni güldürdün. Tabii ki de katılabilirsin bebeğim.
Larsabe Frofa Sumaquan.
Ares seviyor ya. Ay. Aha katıldık, süper. Um, yok canım sağ ol. Şimdi biz parti vereceğiz çünkü. Bence partiyi kim versin? Zara versin. Çünkü Zara en mükemmel kişi. Ee, şurada bir tuvalete gir. Ve sonra partiyi verelim. Daha da geç kalmak istemiyorum. Hatta tuvaletteyken bile partiyi verebiliriz. Bakın tuvalette parti veriyoruz. Aha, tuvaletteyim, işiyorum.
Sensibi Kiniku. Warspa.
Ve şu an parti veriyorum.
Bifala Narble.
Hololo, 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 hololo.
Binve. Yib.
Ha, neyse. Okay, dance party. Bu sefer um, şimdi Brinda geliyor, Ares geliyor, Tereni geliyor. Kendi kesinlikle geliyor. Oo, Dina gelsin. Tiana gelsin, bu da gelsin, bu da gelsin. Herkes gelsin. Hawking gelsin. Uh, Alice Spencer kim gelsin? Travis Scott gelmesin. Jade Rosa gelsin. Bella Goth gelsin, bu da gelsin. Ha, bu kadar geliyormuş. Tamam. O zaman yeteri kadar iyi herhalde. Değil mi? İyi. Tamam. Bu kişiler geliyor. Nerede olacak? Bu sefer bence Ancient Ruins'da olsun. Burada olamaz zaten. The Bluffs'ta da olması mantıksız olur. Ancient Ruins'da olsun. Bakalım nasıl bir yer. İlk kez göreceğiz. Let's do this. Ay şu an çok heyecanlandım. Acaba nasıl bir parti olacak? Bu arada partinin en heyecanlı yerinde bölümü kesebilirim. Bu yüzden hazırlıklı olun. Mm-hmm. Sanırım açıldı. Eğer açıldıysa mutlu olacağım. Oh my god. Woo!
Huu! Havalı diye ben buna derim. <laughs> Tamam, burası güzelmiş arkadaşlar. This place is pretty cool. Burada Tereni kokuyor. Tereni, duşa ihtiyacın var. Şurada bir duş al. Burada duş alabiliyor mu? Alamıyor değil mi? Aha, Bush. Dina. Dina ne yapıyor? Tövbe, işiyor. İşeme yoktur diyor burada. Aa, ayıp. Neyse o zaman bir bakalım burada ne oluyor. Ezik insanlar dans ediyor. Sen kimsin? Bu ne? Bu kafa ne? Aa, çıkar mısın şuradan? Ben dans etmek istiyorum belki. Um, um, play music genre değil. Çık, çık buradan, ben D J olacağım. Eh. Neyse siz dans edin de şurada. Dance together. Dazed? Woo! Oha, ne oluyor? Kafası gitti. Mystified Jog ya da Fog. Dumandan dolayı kafası böyle bir garip oldu. Zara ne oldu bebeğim? Yoksa sen kafa mı yaptın? Şuna bakın ya. Tam bir kafası var. Zaten kafası var ama neyse. Yalnız Ares arkada çok seksi seksi buraya doğru yaklaşıyor. Dur Ares, senin kayacağın kişiler var bu akşam. Orada pembe saçlı bir bayan dolaşıyor. Merhaba. Confess attraction değil tabii ki, biraz erken olur. Ne oluyor lan? Dur konuş konuş, bekle. Um, embrace. Yavşa. <laughs> Her şeyi yap. Kişiliğini şey yap. İltifat et. Deep conversation yap. Tell insider story. Um, başka başka. Flirt yap. Başka bizim şeyimiz var mı, club perk'ümüz? Oo, bizim bayağı bir club point'imiz varmış. Buradan bir bakalım o zaman. Ne varmış mesela? Club size. Club size'ını büyütebiliyoruz. Bunlar ne? Hmm. Oo, romantik. Ee, buna gerek yok. Zaten çünkü şey, kendi de, kendiyle de aynı grupta olduğumuz için. Şu anda kendiyle işime yarayabilecek ne olabilir? Hmm. No. Angry Club vibe? No. Aha, Flirty Club vibe. Bunu alalım mı? Herkes flirty hisseder. Abi çok güzel olur. Hadi alalım. Yes. Aldım valla. Ay süper. Milestone da kapattık. Flirty hissedecek miyim? Henüz hissetmiyorum galiba ama. Ne oldu lan? Awkward command. Comment? Ne oluyor lan? Burada Tereni çok kötü hissediyor galiba. Tereni, senin duşa ihtiyacın var. Burada havuz falan var mı? Denize atla. Bak burada ne güzel göl var. Keşke göle atlayabilse var ya. Çok havalı olurdu. Peki burada başka ne var? Böyle ne bileyim seksi yerler var mı? Kesin gizli bir yer var burada var ya. Öyle bir alan ki burası, hani gizli bir yer çıkabileceğini göstermeye çalışıyorlar. Hem ooo Bush var burada, Bush. George Bush. Neyse artık Tereni biraz kokacak bu akşam. Zara tek başına solo takılıyor. Oha, mükemmel dans ediyor, şuna bakın.
Burada sen normal kıyafetine bürünsene bir. Parti kıyafetine bürün Ares. Reveal deep secret. Büyük bir sırrını paylaş. Ee, romantik. Başka? Acaba tek şey e, bekar mı? Onu da soralım. Pick up line yapalım. Romance, bold pick up line. Bu arada biz iksir de mi alsak acaba? Ben iksir alalım diyorum. Bir flirty iksir. Aa, alamıyoruz. Başkası alsın. Kesin Zara'dan alabiliriz. Aha, Zara'nın da iksir puanını kullandık. Ne kadar kötü bir insanız. Ee, buradan o zaman şunu bir Ares'e verdim. Ares de bunu içsin. Drink. Ne güzel herkes dans ediyor burada. Ben burayı sevdim açıkçası. Wow, bayağı bir şey varmış. Janramız varmış burada. O zaman Zara buradan şey istek parça yapsın. Sen ne yapıyorsun lan? Ay kıyamam Terani'ye bakın. Herkes arkada popo patlatıyor. Bu burada uyuyor. Brinda da mal mal burada. Başka insanlarla takılıyor. Kitap kurdu inek çünkü. <laughs> Durun durun, biz şimdi bununla popo patlatacağız. Flirt. Hadi hazır şeyiz. Kiss hands. Blow a kiss. Biliyorum şey çişin var ama yapacak bir şeyim yok. İlk öpücüğünü çişin varken içeceğiz. Hayır, ilk, ilk öpücüğünü çişin varken öpeceğiz. Ah. Hadi bakalım. Oo. Hadi Zara. Parti, parti atmanın zamanı geldi. Bence bir dance battle yapalım burada, değil mi? Ama niye yapamıyorum? Çünkü dans ediyor zaten. Dance battle. Aha, yapıyoruz. Tamam, group dance yapalım. One two step in. Bırak onu, sen one two step in dance yap. Öpme zamanı geldi Ares. Whisper seductively ve... Ya da ilk önce kız arkadaşım olsun. Bence öpelim ilk önce, var ya, öpmek daha mantıklı olur. Ay Tereni sen eve git var ya, Tereni'ye çok acıdım şu anda, çok kötü hissediyor. Tereni'yi eve yollayalım değil mi? What? You can't go home? Aa, eve yollayamıyoruz. E ne yapacağız o zaman? Sen açsın. Burada yemek de yok. <gasps> Sen ne yapıyorsun? Kendi'cim buraya gelir misin? Öpüşmemiz lazım bebeğim. Allah! Allah! Öpüşüyor. Oo, arkada kokan bir çığlık var. Aha, aha. İyi bari öpüştüler. Oo, burada aksiyon var. Aksiyon! Aksiyon bebeğim, aksiyon. Aksiyon. Siz öpüştüğünüze göre artık yavaştan. Aha, aha, inanmıyorum. Vuhu. Vuhu, vuhu ne baş. Yapıyoruz arkadaşlar. Çalılıkta vuhu, keyif. Bakalım nasıl olacak. Şu an açıkçası heyecanlıyım. Bu arada Zara da başkalarıyla mı konuşsun bari, tek yalnız kalmasın. Başka group dance niye yapamıyor anlamadım. O kadar şeyi var.
Um, acaba grubu mu çağırsak? Start gathering yapabilirim. Any gather group will be disbanded when starting a new club gathering. Neyse şunlar bir woohoo yapsın sonra yapalım.
Pava with a do.
Ay yalnız kabul etmeyebilir ya. Kabul edecek mi? Vallahi etti. Sims dünyasında woohoo yapmak bu kadar kolay. Hayır, çişli woohoo yapacaklar. Çişli woohoo yapmayın. Çişli woohoo. Olamaz çişli woohoo. Çişli woohoo bu, bu yeni. Bu yeni bir moda artık. Çişli woohoo yapmak. <laughs> Abi çok korkunç. Tövbe tövbe poposuna kend... Allah! Hulu! Ne oluyor lan? Aa, ayıp ya. Ay. <laughs> Ben bilmiyorum artık. Hadi yeter. Hadi yeter. Yetti be. Aa, ben sıkıldım var ya. Allah. Yuh. Bitirseniz artık şunu. Hadi be. Aa, ben, ben korkuyorum. Uzaklaşacağım. Bitti mi? Aa. Nasıl çıktılar? İnanmıyorum ya. Ay çok tatlılar neyse. Artık sevgililer. Herhalde resmi bir şekilde. Değil mi? Zaten kaç sen. Tuvalete işemeye git. Nereye gidiyor kendi? Neyse artık kaçtı. Ben diyorum ki bizim grubu çağıralım şuraya. Start gathering. Uh, stay here. Tüm grup buraya gelsin. Partiyi biraz canlandıralım. O sırada madem Brinda da böyle biraz içki alsın şuradan. Aa, yemek varmış burada. Ay ne güzel. Zaten galiba yemiş Tarani kendi kendine. O zaman süper. Sen de uykun var. Ee, içki içebilirsin sen. Order drink. Order drinks for... Ya da kendini al.
Zombo Skiba.
Ne bileyim Terani'ye içki ısmarla. Ya da rastgele birisine... Domini'ye iç, içki ısmarlasın. Bizim grup nerede? Burada galiba. Neyse o zaman ben sanırım bu bölümü burada bitireceğim. Çünkü e, iyi bir şekilde ilerlemeler kaydettik ve ben gayet eğlendim. O yüzden diyorum ki ben bir sonraki Sims dört Get Together oynayalım bölümünde görüşene kadar. Eğer Terani kokmazsa e, bir sonraki bölüme geçebileceğiz. O yüzden bölüm yedide görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.